Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün biz sizlerle birlikte arkadaşlar şu kafasından bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane köy buldum. Bir tane arkadaşlar köye taşındım. Ve bu bildiğiniz gibi Hokkabaz'da bir tane otele taşınmıştı ve <clears throat> konuşamadım. Otele taşınmıştı ve buraların yakınlarında olduğunu duydum. Ve buraya geldim. Ben şimdi birazcık ev araştıracağım. Ve sevdiğim, beğendiğim bir eve şey yapacağım. Orayı alacağım emlakçıdan. Bak bu ev, bir de şu ötedeki evi beğenmiştim. Şu tilki evleri de güzel ama bunları almayacağım. Bak bu ev güzel bir ev. Şu eve bir bakabilir miyiz? Bakalım. Hırsız değilim. Güzel. Lan televizyon kimi koyulmuş ama televizyon yok. İstemiyorum. Televizyon yoksa ben ne için istiyorum? Neyse. Aa bak bu çok güzel bir ev. Hem terası var. Hayvan beslemek için yeri var. Hem de futbol sahası da düz tamam tam yanında. Çok güzel, çok süper. Ben bunu almak isterim. Ve Luna Park da yanında. Çok güzel. Neymiş? Şöyle bir şunu bir okuyalım. 32 elmas mı? Bu ev 32 elmasa mı alınıyor? Tamam alırız da nereye koyacağım? Bu ne? Emlakçıya git. Emlakçıya tamam gideriz. Bu evi de çok beğendim. Ben bu evi de almak istiyorum. Bu ne? Satılır. 64 altına. Oha. Benim altınım var. İyi ki abim bana bu kadar altın ve elmas verdi. Emlakçıya gidin. Şöyle bakayım. Şöyle bir 32 elmasım olacak mı bunun? Evet. Şu anda benim bu kadar elmasım var ve bir sürü de altınım var. Ben iki evi de almak istiyorum ya. Ben varlıyım ne dostum. Zengin değil miyim? Ben bu evin ikisini de almak istiyorum ve buraları yerleşmek istiyorum. Şurada burada ne var? Dom. Yazan ne bileyim. Böyle bir tane yer var. Şöyle birazcık acıktım arkadaşlar. Birazcık yemek yiyeyim. Şimdi emlakçı neredeymiş? Şu anda köy şu tarafta. Ben hemen köye doğru bir gideyim. İki tane de Ender Pearl bulmuştum. Bak şuradan eve gideyim. Bak bunlar da çok güzel ama bu evler satılmış ya. Bu iki tane ev satılmış ya. Neyse. Oo, burası da koyun yeri. Bak buralara koyunlar koymak oluyor. Tamam şimdi buradan şöyle bir gidelim, bir emlakçıyı bulalım. Emlakçı, emlakçı. Neredesin? Anam. Oradan çıktım. Emlakçı. Aa, bal kabağı farmı. Ne güzel. Şöyle bir bakayım. Uy, ürkütücü. Bakayım bal kabak var mı lan bunda? Varmış, birazcık alayım. Hırsız değilim ya. 9 tane aldım. Çok almadım ki. Şöyle bir emlakçıyı bir bulalım arkadaşlar. Nerede ki bu? Allah Allah. Aa, burada da eşyalar var. Demir. Buradan da eşyalar almalı. Burada havuz var. Tamam. Emlakçı nerede? Oğlum tüm köyü gezdim ya. Burası neresi?
Bilmem, sanırım yemek falan filan yeridir. Aha. İşte emlakçıyı buldum. Böyle şöyle be. Merhaba emlakçı bey, nasılsınız? Aa, Hokkabaz. Merhaba, nasılsın? Burada mıydın sen? Oha, köyüne gelmiştim. Seninle karşılaşacağımı hiç bilmiyordum. Emlakçı mı oldun? Aferin lan bana, aferin. La. Şimdi benim bir tane evim var. Benim evim var. O bir tanesi 32 şeye, 32 elmasa, bir tanesi de 64 altına. Nereye koyayım sandıkları? Yani hangi sandığa koyayım? Hokkabaz şu anda beni duymuyor sanırım. Gel bakayım benim ardımca. Gel. Ne yapayım? <laughs> Yazıyor. Tamam, iyiyim yazayım ben de arkadaşlar. İyiyim. Altınları nereye koyayım? Nereye koyayım? Heh. Nereye? Burası mı? Tamam, buraya mı koyacağım? Tamam. Hadi bakalım, inelim arkadaşlar. Hoppale. Oğlum. Oha. Güzel güzel alan. Nereye koyayım? Şu sandığa mı? Buraya bakar mısın? Buraya bakar mısın? Buraya, buraya. Buraya bakar mısın? Şu sandığa mı koyayım şu? Ha, bu sandığa. Tamam. Buralara yemek koyuluyor ama. Hangi sandık? Ha, boş sandık arıyor. Koymak için boş sandık arıyor da. Maşallah, nereye koyayım? Nereye koyayım? Nereye koyayım ya kardeşim? Söyle. Şuraya mı bak? Şuraya mı koyayım? Ha, bak buraya koydum. Teşekkür ederim. Lan bu. Bu mu? Tamam, buraya koydum o zaman. Şimdi 32 elmasımızı alalım. 31 32 elmasımızı şuraya bıraktım. Ve bir de arkadaşlar şu. Bir stek. Ve altın. Çıkayım mısın lütfen? Şuraya koydum. Teşekkürler. Teşekkürler. Gel aldığın eve bak.
Yani iki elmas. Evlere. İki elmas mı? İki elmas ne? Bu var bende. Üç elmas al. Hadi gel. Fırınlarda ne var lan? Senin şöyle kömür mömür var. Hadi gel gidelim. Hoppale. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz şeye gideceğiz arkadaşlar. Ona evlerimi göstereceğim. Gel bakayım. Tamam. Gel. Kapıyı kapat kapıyı. Kapıyı kapatmadı. Gel bakayım. Dur dur bekle bekle. Bekle. Evi göstereceğim. Buradayım. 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 Gel gel. Gel şimdi benimle. Aga. Akşam oluyor. Dur. Eve gidelim. Eve gidelim. Arkamca koş. Arkamca koş. Eve gidelim. Arkamca koş. Koş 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 koş. Koş koş, geliyor mu? Buraya gel. Ulan nereye? <laughs> Nereye koşuyorsun ha? Bu kendi evine koşuyor. Hoppala. Ah. Nereye gitti? Nereye gitti oğlum? Nereye gittin lan? Ha, burada mısın? Heh. Tamam. Hadi gel. Arkadaşlar o zaman biz burada geceleyelim. Sonra hemen geliyorum. Geliyoruz. Arkadaşlar şu anda sabah oldu. Hadi gel. Gel. Hoppala, çitten atladım. Uşaqlar, Hokkabaz gitti. Hokkabaz çünkü işi çıxdı uşaqlar. Təzə bir dənə adam gəldi. Emlakçı ilə görüşdü. Yəni Hokkabazla görüşdü. Şey istədi, adı neydi? <clears throat> Dedi bir dənə təzə ev ver mənə. Bu nə? Burası, aa, yüzmek için alan. İyi de buranın hiç sandığı yok. Burası para ödenmiyor sanırım. Sandık yok burada. Nerede ki? Aşağıda mı lan acaba? Aşağıda mı lan sandık? Sandık aşağıda mı ya? Hı. Aşağıdaymış. Tamam, o zaman buraya şöyle 8 altımızı koyalım. Bura saati kaç ki yani? Bir saati kaç ki buranın? Bilmem ki. Neyse, ben bir 5 saat burada birazcık vakit geçireceğim.
<gasps> Oy. Aa, aa, çık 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 çık. Ah. Oy, yüzme bilmiyorum ki ben. Bir de biliyorum da çok iyi bilmiyorum. Oh be. Biraz güzelim arkadaşlar. 5 saat sonunda arkadaşlar geleceğim arkadaşlar. Birazcık yüzeyim şöyle bir. Böyle. Şu bal kabaklarını takabiliyor muyuz kafamıza? Takamıyormuşuz. Oh, ayıp oldum. Bu ne? Aa, olta. Ne? Kırmızı güç yeni şansı bir tamir. Aa, bir tanesini bulalım ya. Bir şey bulalım şöyle bir. Bakayım bir şey geliyor mu? Hadi. E tabi yani. Burada balık mı olur ya? Adam bak buraya olta bırakmış ki gel balık avla. Mal mı ne? Allah Allah. Neyse şöyle bir oh birazcık şöyle orada birazcık oturayım. 5 saat sonunda geliyorum. Oh. Evet arkadaşlar, oh be. İyi geldi aslında. Burada birazcık yüzdüm arkadaşlar. Sonra adam geldi. Buranın sahibi geldi. Dedi kapıyı açık unutmuşum diyor da buranın hiç kapısı da yok. Yani öyle söyledi ama bunun hiç kapısı da yok. Hangi kapıdan bahsetti anlamadım. Pek de söylemedim yani. Şey dedi ki ne bileyim işim çıkmıştı oraya gittim, ne bileyim ne yaptım orada, dedi ki bir altını arkadaşlar 30 dakikaymış. Ben de 8 altın verdiğim için 4 saat kalabildim. Yani 5 saat olmadı, 4 saat oldu. Şimdi yine şurada bak var, farmı var arkadaşlar. Oha, burası neresi ya? Güzel bir yer. Lan çıkma çıkma. Sonra köylüler möylüler görür de derler oğlum sen ne yapıyorsun, kovarlar beni. Burası neresi acaba? Şeker kamış, şeker şeyi. Şeker farmı. Bak şeker kamışı farmı. Oy! Kaç tek geldi. Ödünç alacağım. Bir şey yapacağım. Ama parasını da ödeyeceğim. Biliyor musun kaç? Bu kadarına 6 zümrüt, 6 elmas verdim arkadaşlar. Gerçekten varlıyım. Şimdi hemen şöyle bir evimize yerleşelim arkadaşlar. Gidelim evimize yerleşelim. Burada da koyucuk yerleri var. Çok güzel. Birazcık daha dedim futbol oynarız şeyle. Hokkabazla ama oynayamadık. Burası güzel yermiş ha. Ben buraya hiç bak. Oğlum ekmek yiye yiye, ekmek kemire kemire artık. Ne olduk ya? Of, baksana boyun balacalaştı. Ekmek yiye yiye boyun balacalaştı. Gidip kendime güzel bir şey ısmarlarım. Ha, buranın kapısını unutmuş.
Bende de bir anahtar var. Ne bu anahtarı şey verdi işte. Neydi lan şu? Hokkabaz işte ha. Hokkabaz verdi. Evimin anahtarı sanırım. Ama ben bir tane ev almadım ki. Ben iki ev aldım. Ne yapacağız şimdi? Ne olacak? Bu evi hangi evin anahtarı ki bu anahtar? Hangi evin anahtarı ki? Şimdi bakayım şöyle bir, bunun evi mi? Yok, bu evin anahtarı değil arkadaşlar. O zaman o bana 32 elmas köy verdi. Neyse bir sonraki gelişinde şey yapacağım. Gidip ona söyleyeceğim arkadaşlar. İkinci anahtarı da versin. Bakayım şunun mu? Evet, bunun arkadaşlar. Tamam. Anahtar bu evin anahtarı. Oh be, güzelmiş ha. Bak nota blokları var. Yatağımız var burada mis gibi. Kırmızı yatak. Burada kitaplarımız var, okurum. Yukarıya çıkalım şöyle bir. İki katlık güzel bir yer. Burada da iki kişilik bir yer var. Burada da yine kitaplar var. Fırınlar var. Fırınlarda da bir şey yok tabii ki. Niçin bir şey koysun ki? Ama güzel aslında. Emlakçı <laughs> bizim arkadaşımızın olduğu iyi oldu. Bu arada her yerde bir tane oda var ya. Ya ben bu yatak matakları hepsini kıracağım, şey yapacağım. Aa, burası da var. Şuraya bakın. Çok güzel bir alan. Ben buraya masa falan filan alırım. Da geçen bölümde masa alırız arkadaşlar buraya. Masa falan filan koyarız. Tamam mı? Evimizi düzeltiriz. Güzel. Şarkı da güzel. Mis gibi. Şarkıları da seviyorum. Yatağın üstü hoppale. Ama her oda şey olması kötü oldu. Yatak odası olması kötü oldu. Aşağı katı şey yapacağım ben. Aşağı kattaki yatağı alacağım. Şöyle bir şu yatağı bir alalım arkadaşlar. Bu yatak şöyle bir yatağı şey yapacağım. Dur dur dur. Yatağı biliyor musun nereye koyacağım? Akşam doluyor, yatacağım şimdi. Yatağı en üst kata koyacağım. Evet. En üst katta çok güzel duracak arkadaşlar. Şurada da bir aç. Aa, mis gibi. <laughs> Aa, şuranın balkonda görseliyor. Burada hokkabaz açılsaydı ne güzel olurdu değil mi? Şöyle bir fazladan kırdık. Al. Koy şunu şuraya. Şunları da alalım. Yatağımızı buraya koyup burada uyuyacağız arkadaşlar. Böyle bir tamam, yerimizi rahatlatalım ve yatalım arkadaşlar hemen. Yatıp geliyorum arkadaşlar, sağ olsun. Evet arkadaşlar. Şu anda durdum. Ve hemen gidelim arkadaşlar. Şu anda sabah oldu. Güzelmiş o. Güzel oldu. Orasını şey yapacağım. Oturma odası yapacağım oraya. Burası da mutfak yapacağım. Tamam mı?
Aşağısında ne yapacağım? Buraya da yatak odası yapar. Yok, yukarıya biliyor musun? Mutfak yaparım. Orasını balkonu. Şey balkonu, kapalı pencereler olan balkonu da biraz oturmak için, çay içmek için falan filan yer yaparım. İkinci katı yatak odası yaparım. Buraya da salon yaparım arkadaşlar. Abi, oradan götürdüğüm iki tane halı vardı. Beyaz halı. Bunları da buraya koyalım. Güzelce mis gibi. Buraya da televizyon gelecek arkadaşlar. Alacağım, merak etmeyin. Şöyle kapımızı açtık. Ve hemen kapatalım. Şimdi bir ve kilitleyelim. Kilitle. Kilitle. Tamam, kilitledik arkadaşlar. Şimdi de Luna Park'a gidelim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım ne varmış Luna Park'ta. Luna Park burası. Büyük, çok kocaman bir dağ. Ve diyorlar ki çok korkunç bir şey. Buraların sahipleri yok mu ya? Gerçekten köy sanki bomboş. Neyse. Bak rayların üstüne atlayalım da şimdi bozuruz mozuruz. Falan filan. Hop hop. Aga aga raylara hop, raylara atla lan. Şimdi biri gelir. Biri gelir bize çarpar. Heh, başlangıç yeri buradaymış arkadaşlar. Buradan başlıyormuşuz sanırım. Ve gelelim buraya. Burada ne var? Ha, burada vagonlar var. Rayneyle. Vagonlar var burada. Hemen şöyle bir tane koyalım. Burada ne var? Ne diyor? Bir kişi 5 altın, 2 kişi 10 altınmış. Hemen şöyle bir altınlarımı çevirelim. Zaten ben bir kişi olduğum için 5 altın vereceğim. 4. Şunları bir değiştirelim. Dur. Gel. 5. 5 altınımızı koyduk. Ve şimdi binelim. Bakalım neymiş. Bak. O bitişi de şu tarafı. Bakın. Ejderhanın ağzından çıkıyoruz. Çok eğlenceli ve bir de diyorlar ki lan buradan değil, şu taraftan gidecektik. Burası neresi? İki tane yol var. Hop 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 hop. Aa bak. Adam bir tane şey yapmış. Kim doğru yolu seçerse onu kazanır diye. Bir tane diyorlar ki buralarda şey var, ödül var. O ödülü almak istiyorum gerçekten ben. Yani buralarda, bu yolda, bu eğlence parkında diyorlar ki bir tane ödül varmış. Bu korkunç yeri kimse aşamamış ve bu yüzden de buranın sahibi şey yapmış. Demiş ki burayı aşabilen, burayı geçebilen ne çok değerli bir eşya verecek diyor. Hem de bir tane değil, bir sürü, yani bir sandık dolusu eşya. Ne en sandığındaymış. Böyle bir gidelim. Bir kişi yani demiş. Böyle bir demiş. Telefondan baktım, öyle buldum. Öyle gördüm. Demek ki burası yanlış olmuş. Buradan gidiyoruz.
Hop. Oho, hızlı hızlı. Ay, birazcık korktum aslında da. Anam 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 ay. Ha, yavaşladık. Aa. Ya böyle yavaş yavaş gidelim ama birazcık da sıkıntı ya. Sıkıcı. Aa, su dışı. Karlar eriyor güneşten, o yüzden. Aa, oha, karanlık arkadaşlar, karanlık. Hiçbir şey göremiyorum. Ay, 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 hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Aha. Ah, ah, ah. Çıktık arkadaşlar mağaradan, şuraya bakın. Mağaradan çıkıyorlar, çıktık lan. Korkunç, kısa bile olsa çok korkunç bir yerde. Acaba dursam mı? Yok. Ölümüne gideceğim. Ölsem bile gideceğim. Hatta diyorlar ki burada bir kişi ölmüş. İnatlaşmış ve ölmüş burada. Yine korkunç bir mağara. Ay, hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum şu anda. Her taraf kapkaranlık. Hah, düşelim. Ay. Anam anam anam. Düşmüyorum sakın. Şimdi müfettiş beni vagondan fırlatır. Bacağım falan filan kırılır. Aa, burası da şey, ürkütücü yer. Bir karalıyor, bir ışık veriyor. Ama birazcık burayı güzelleştirmişler. Burası iyi birazcık. Meşalelendirmişler. Ha, güzel. Orada bazı yollar var ama o yolların nereye çıktığını bilmiyorum şu anda. Şu anda hayır. Aha. Burası işte. Aa, burası dayanmak yeri mi? Sanırım bitişe geldik. İşte bu. Evet, başardık. En sandı. En sandım olsun, en sandım. Aha, burada da bir tane var. Aa. Ah, çıktım. İşte bu. Kazandık arkadaşlar. Geçtik. Ve oha, bir sandık dolusu. Elmas blok. 27 elmas blok mu? İşte bu. Kazandık arkadaşlar. Şurayı da hemen yerine koyalım. Hatta bana bu kadar elmas bloğu verdiği için elimde kalan şu 4 altını ona vereceğim. 4 altın külçesini. Al bakayım lan. Hakkındır. <laughs> Ama birazcık daha zorlaştırsan güzel olurdu ya. Ya aga. Birazcık daha zorlaştırsa güzel olurdu. Kimse gelmemiş buraya. Kimse, burası artık kapanmış olabilir mi ya? Yok ya, kapanmamıştır. Kapanmış olsaydı o zaman buralar köhnelirdi, ne bileyim. Örümcek ağları tutardı buraları. Ve üstünde de yazardı kapandı. Böyle bir gidelim arkadaşlar. Çok yorucu bir gündü ha. Evimize gidip birazcık dincelmek istiyorum ya. Birazcık da yemek yiyeyim arkadaşlar. Sonra öyle gidelim. Ha, ben bir evime gideyim. Üstümü başımı düzenleyelim. Öyle ben sonradan gelirim arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar ben şövalyeyim. Baksanıza şuraya. Elmas zırhlı, elmas kılıçlı bir şövalyeyim. Eşyalarımı bırakıp da geleyim şöyle bir. Ah, karnım da acıktı ya. Gidip bir restoranda yiyeceğim artık. Ekmek yemek istemiyorum. Ay. Taşı sandı. Ay. Hadi hadi hadi. Ah. Arkadaşlar evde sandık yokmuş. Çalışma masası vardı. Bunu taşıdım getirdim üst kata arkadaşlar. Burası benim odam olacağı için. Ve sandık olmadığı için de gittim bir de sandık aldım parayla. Şöyle bir üstündeki zırhları çıkartıp da arkadaşlar sandığa koyacağım. Orada elmas zırhlar ya, bunların hiçbirini içmesini istemiyorum. Şöyle bir koyalım arkadaşlar zırhlarımızı. Ender pearl'ümüzü koyalım. Elmaslarımızı da koyalım. Şunlar, bunları da koyalım. Bunlarla şöyle bir gidelim. Evin anahtarı bize gerekli çünkü. Akşam oluyor ya. Neyse, yemek yeriz sonra geliriz arkadaşlar. Şöyle bir düşelim ve hemen gidelim şeye doğru, restorana doğru. Kapıyı da kapat. Şöyle bir kilitle, kilitle. Tamam arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar şimdi şey yapmaya. Restorana gidip gideyim. Geliyorum. Bunun şimdi ne var ya acaba? Kitap. Var ya, çok güzel bir kitap. Bakayım. Привет, друг. Спасибо, что мой дом. Dom? Ha, bu sadece sanırım bir şey. Bunun eski bir sahibi. Rusmuş bunun eski sahibi. Bu arada akşam oluyor ya. Dur, ben niçin çıktım? Akşam oluyor. Ben gidip yatıp hemen geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu anda gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi geldik. Şöyle bir burada bir oturalım arkadaşlar. Otur şöyle bir. Şimdi burada hiç efsane yok mu ya? Bir gelsin bir baksın ya neler oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi burası boş. Bekleyeyim ya. Burada bir yer yok mu ya? Afisant'tan buraya bakabilir misin? Burada biri var mı? Buraya bakabilir mi lütfen? Tamam, teşekkür ederim. Nereye gitti? Gitsin, tamam. Arkadaşlar afisant geldi. Bana şu kitabı verdi. Burada yemekler varmış. Ben şunları bir okuyayım arkadaşlar ve bakalım ne yemekleri varmış. Arkadaşlar ben okudum ve pasta sipariş ettim. Şimdi bu kitabı almadı. Dur, nereye koyayım? Ben buraya kitabı koyuyorum, tamam mı? Burada kimse yok. Ben buraya kitabı koyuyorum.
Buraya ne lan? Buraya nasıl oturacağız? Yani nasıl burada oturulur? Allah Allah. Şuraya ben kitabı koyayım arkadaşlar hemen. Hop. Ben buraya kitabı bıraktım. Gelirsin alırsın. Neredeyse artık bu. Ah, pasta mı istiyorum ya? Pasta istiyorum. Of, karnım acıktı ya. Hoş pastayı dediler ki birazdan hazırlayacağız dediler. Malzeme bitmiş falan filan bitmiş. Herkes geldi arkadaşlar. Dürüm kebabını falan filan yedi gitti. Ay karnım çok açım. Aha. Pasta getirmişler. Koş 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 koş. Çok açım ya. Yiyeyim şöyle bir. Oh, bir saniyede gömçürdüm arkadaşlar ya. Şu kitaptan niçin hala almadıysa unutmuştur. Neyse arkadaşlar, videomuz böyle olsun arkadaşlar. Yani güzel bir videoydu bence. Bence beğenmişsinizdir. Şöyle bir köye geldik arkadaşlar. Burada birazcık üzdük, ne bileyim ev aldık. Hokkabazı gördük. Bu en önemlisi arkadaşlar, hokkabazı gördük. Gerçekten. Ama onun işi çıkmasaydı iyi olurdu. Ben şöyle bir hokkabazı bir yanına bir gideyim mi? Gideyim mi? Bakayım ne yapıyor? Şurası da neresi ya? Şöyle bir. Bu ne lan, elektronik bir şey mi lan? Yok, alev yanıyormuş. Neresi ki burası ya? Korktum. Aha. Bu ne garip bir taş lan. <gasps> Ay, oraya korkuyorum. Oraya gitmekten korkuyorum şu anda. Aha. Ne? Ay kafam dönüyor. Kafam aa. Aa, kafam dönüyor. Buraya asla girmeyeceğim. Buraya asla girmeyeceğim. Burası neresi? Çok tehlikeli bir yer arkadaşlar. Hiçbir zaman buraya girmeyeceğim. Koş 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 koş. Eve koş arkadaşlar, eve koş, eve koş. Eve koş. What? Sandık mı o? Bilmiyorum. Tuzak olabilir. Tuzak olabilir. Tuzak olabilir. Bakmayacağım. Sandığa bakmayacağım arkadaşlar. Koş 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 koş. Eve koş arkadaşlar. Eve gidelim, şöyle birazcık uyuyayım ya. Çok yoruldum. Koş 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 koş. O neydi lan öyle? Ha. Ya portal mıydı o? Neydi öyle bir yerime açılan bir şey miydi? Garip bir taş da vardı ha. Geçitte üstte bir tane garip bir taş da vardı. Şurada evler var arkadaşlar. Bu evlere ben niçin bakmadım ya? <gasps> Oğlum bir saniye, şu az önce orada gördüğümün büyüğünden. Burada da garip garip yapılar var Allah aşkına. Aga, ama ben bunu çok sevdim ya. Ben bu tilkilerin, bak şuraya bakar mısınız arkadaşlar Allah aşkına. Çok şirin değiller mi ya? Beyaz bir de siyah tilkiler uyuyorlar. Çok şirin ama neyse. Belki bu evi adam sattığa koyduğunda, yani evin sahibi sattığa koyduğunda alırız. Burada yağmur da yağıyor. Eve koş, eve koş, eve koş. Evin anahtarı.
Evi kilitlemiştim. İnşallah hırsız mırsız girmemiştir. Şöyle bir aç. Aç. Tamam arkadaşlar, açtık. Ve ben arkadaşlar çok yoruldum ya şöyle. Ay. Neyse arkadaşlar. Biraz ekmek de yiyeyim. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Bence güzel bir videoydu. Ah, nefes nefese kaldım. Konuşamıyorum ya. Yani güzel bir videoydu bence. İşte köye taşındık. Hokkabazı gördük. Onunla birazcık konuştuk. Ne bileyim, ondan evleri aldık. Şu evi de almak isteyecektim ama bilmem ki şimdi. Nedir ne değildir, neçidir neçi değildir. Belki de satılmıştır artık ama adam tabelayı kaldırmamıştır. Bu arada biz de kendi tabelamızı kaldıralım. Evi aldık ya. Evi aldığımız için tabelayı kaldırmak gerekiyor. Emlakçıya gideni al şöyle bir. Şunu da bir al. Tamam. Gelen bölümde arkadaşlar evimizi düzenlemek için şeye gideceğiz. Mebel yerine gideceğiz arkadaşlar. Birazcık sandık mandık alacağız oradan, ne bileyim. Oturmak için stol alacağız. Ben birazcık yukarı çıkıp uyuyayım ya. Ay çok yoruldum. Koştum da gelirken mutfak eşyaları da alacağız arkadaşlar. Hepsini yapacağız. Şöyle uyuyayım. Dur lan, uyuma hala.
Uyuma. Ne videoyu bitireyim öyle. Neyse arkadaşlar, videomuz böyleydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Neyse. Sonra hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.